Evet değerli Uğur Elektronik ailesi, dedektör ile Devri Alem etkinliğimizde Köyceğiz'deyiz. Ee, İsa kardeşimiz bizden e, cihaz Golden Rain aldı. Aynı zamanda bu cihazların teslimatını yapmaya geldik ve teknik eğitimlerini şimdi birlikte vereceğiz. Cihazı açarken e, İsa yukarıda açıyoruz cihazı.
Açmıştım ama.
Açtınız mı?
Evet.
Toprak ayarı gelmiş. Tamam.
Geldi.
Bundan sonraki benim komutlarımla hareket edeceğiz.
Tamam.
Tamam. Şimdi toprağı on santim dört parmak indirelim.
Ha, az da ha, bunun gibi.
O gezdirmeyin bobini.
Tamam.
Şu şekilde indirdik, bekliyoruz.
Tamam.
Nereye kırıldı?
Yukarıya.
Yukarı. O zaman bir tık eksi yapalım. Hayır, bir tık eksi yapacağız. Bobini tekrar yukarı kalır. Reset atın. Tekrar topla on santim dört parmak indirelim.
Ha, tamam.
Nereye kırıldı? Yukarı doğru kırılıyor.
Yukarıya.
Eksi tuşuna iki üç defa basalım. Tekrar kaldıralım bobini. Reset diyelim. Tekrar on santim dört parmak indirelim. Nereye kırıldı? Oynatmayın bobini.
Tamam, doğru. Şu an toprak ayarı.
Çizgimiz düz. Bir de kontrol sağlayalım.
Reset diyorduk değil mi?
Yok, reset atmaya gerek yok. Şöyle bir kontrol sağladık ya da şöyle bir gezdirdik. Herhangi bir kırılma var mı?
Tamam, düzgün. Yok.
Yok. Tamam. Şimdi burada izah edeceğim olay şu. Ee, toprak ayarınız tutmazsa yüksek muhtemel, yüksek muhtemel altına bir metal denk gelmiştir. O zaman birkaç yer değiştiriyorsun. Tamam. Ee, birkaç yer değiştirdikten sonra toprak ayarın yine tutmuyorsa o zaman mineralli ya da iletken bir noktasında. Burada yapacağın işlem yukarı ok tuşuna basacaksın. Basalım. Derinliği bir kademe eksiden aşağı alacağım. Tamam. Bunu işlemleri tekrarlayacaksın. Ne zamana kadar? Bu çizgimiz düz olana kadar.
Evet.
Şimdi yukarı ok tuşuna basın tekrar. Arttan eski haline getirin. dörde getirin. Evet. Cihaz ilk açılırken zaten dörtte açılıyor. Tamam.
Evet.
Toprak ayarı tutmadığı zaman yer değiştirdiniz. Ee, gene tutmadı. Mineralli bir bölgedesinizdir. O zaman derinliğiniz o zaman düşürüyor. Anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Şimdi şöyle geçeyim. Bakın ekranda e, okeyleyelim. Bakın ekranda iki tane barımız var.
Evet.
Sağ barlarımız bizim metal barıdır. Sol barlarımız boşluk ve mineral barıdır.
Boşluk mu?
Bir metale denk geldiğiniz zaman sesli bir uyarı verir, sağ barlar kalkar ve osiloskop çizgisi yukarı doğru kırılır. Tamam. Ee, bir boşluğa yapıya da denk geldiğiniz zaman sol barlar sessizce kalkar ve osiloskop çizgisi aşağı doğru çukur oluşturur.
Evet.
O zaman bir boşluk ya da mineral yapıda olduğunu anlarsınız.
Hmm.
Ayrıma geçer bakarsınız. Onu anlatacağım ben size tekrar. Şimdi genel aramada, şimdi burada metallerimiz var. Ayrımda neler yapmamız gerekir onları. Yani genel aramada bütün aramamızı genel aramada yapıyoruz. Metal ya da boşluğu bulduktan sonra ayrıma geçiyoruz.
Evet, evet, bunu biliyorum.
Tamam. Ha. O şimdi e, şunları bir arayalım tekrar. Burada bir metale denk geldiniz. Reset diyelim.
Evet.
Kenarda resetledik. Metal üzerinde hiçbir zaman reset atmıyoruz. Kenara çektik tamamen. Evet, çok güzel.
Tamam.
Artık bir metal olduğuna emin olduk. Doğru mu? Evet.
Evet.
Orta tuşa bastık. Ayrıma geçtik. Reset dedik. Cihaza ne olduğunu soruyoruz. Geçelim tekrar.
Ne diyor cihaz? Ekran okuyun.
Kıym kıymetli.
Kıymetli.
Evet, evet.
Evet.
Kıymetsiz, çelik, kıymetli, altın, kıymetli.
Kıymetsiz çelik. Kıymetli çelik. Altın çelik.
Aynen.
Yani size birkaç sinyal sayıyor. O zaman anlıyoruz ki aşağıdaki atık bir metal. Günümüz güncel atık bir metal olduğunu anladık. Doğru mu?
Doğru.
Genel aramaya gelelim tekrar. Reset diyelim. Şimdi şurayı bir kontrol edelim.
Resetleyeceğiz. Ha.
Evet. Orada bir metale denk geldiniz. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Reset dediğiniz bir daha emin olalım. Kontrol edelim. Evet. Artık metal olduğuna emin olduk.
Evet.
Şimdi ayrıma geçelim. Reset diyelim. Tekrar bakalım. Evet.
Kıymetli, altın, kıymetsiz.
Altın kıymetli, kıymetsiz.
Evet.
Şöyle yapıyoruz. Reset diyelim. Sadece geçiyoruz böyle. Kıymetsiz.
Kıymetsiz, kıymetsiz,
Kıymetsiz.
Tamam.
kıymetsiz.
Kıymetsiz. Gördünüz mü?
Evet.
Çünkü cihazı niye merkez noktasını yakalamamız gerekiyor onu söyleyeyim. Merkez noktasını yakalamazsak cihaz buradan bir sinyal almaya başladı. Oysa ki metal burada. Şu an net okuyamıyor.
Evet.
Hmm.
O yüzden merkez noktasını arayıp buluyoruz. Bak bulduk. O da nereye geliyor? Bobinin orta noktasına denk geliyor.
Evet.
Merkez noktasını bulduktan sonra ayrıma geçiyoruz. Ayrımda tekrar geçiyoruz yavaşça.
Tamam.
Anlaştık mı? Tamam, çok güzel. Şimdi şuradaki metalde genel aramada, bütün aramalar genel aramada. Şuradakinde metalde bir şey yapalım. Ee, bulalım.
İşte bize bunun gibi bir şey lazım. Hani bununla devam ettik mi sorun olmayacak.
Tekrar bir
Resetleyin tekrar, evet. Resetleyin. Hayır.
orta basmıyorum.
Evet. Tamam. Res, e, ayrımı kenara çekin, ayrıma geçin şimdi. Orta tuş. Bir reset atın, tekrar bir kontrol edin. Ayrımda ne olduğunu soracağız. Ne diyor cihaz?
Kıymetli diyor.
Kıymetli. Araya başka sinyal giriyor mu?
Kıymetli. Hayır, girmiyor.
Girmiyor. Sadece kıymetli.
Evet.
Tamam, şöyle kenarda tutalım şimdi.
Evet.
Bakır, bronz, gümüş, alüminyum gibi metallerde size kıymetli diye sinyal verecek. Eğer aşağıdaki metal altın olsaydı size altın diye sinyal verecek.
Evet, evet. Hmm.
Anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Tamam.
Ama karışık sinyaller sayıyorsa günümüz güncel atık metallerden bir tanesine denk gelmişsinizdir. Oraya biz es geçip gidiyoruz. Çift sinyali gördüğümüz yeri değerlendirmiyoruz.
Onu hani hmm.
Anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Tamam. Şimdi çok güzel.
Şimdi iki sefer aynı sinyali verirsem öyle.
Çift sinyal verirse abi.
Ha, aynı.
Çift sinyal. Ee,
Ben öyle aldım bunu dedim.
şimdi bu metalin bir derinliğini hesaplattılar cihaz, olur mu? Şimdi burada da yapacağımız işlem nedir?
Tamam.
İlk önce metalin merkez noktasını genel aramaya gelin. Şimdi metalin merkez noktasını arıyoruz. Bulduk.
Bu.
Metal buradaymış. Doğru mu?
Evet.
Or- orayı işaretledik. Burayı işaretledik.
Tamam.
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 Şimdi ilk sinyal aldığımız noktayı çiziyoruz. Çizdik ayağımızla. Getirdik bobinimizi. İkinci sinyal aldığımız noktayı çizeceğiz. İkinci sinyal aldığımız nokta neresi? Burası.
Hı hı.
Çizdik. Dönelim şimdi. Buradan da bir sinyal almamız gerekiyor.
Çerçeveye alınacak. Öyle oldu anlaşıldı.
Sinyali aldık. Burayı da çizdik. Tamam. Getirdik.
Burayı da çizdik. Metal burada ne yaptı? Bir kare çıktı. Doğru mu?
Kazılacak yer belli.
Hı, kare çıktı.
Evet.
Evet. Şimdi sinyalin en güçlü olduğu noktayı yakaladık.
Evet.
Bobini artık daha buradan çekmiyoruz.
Evet.
Tamam.
Yukarı ok tuşuna basılı tut. Bırakma.
Evet.
Kenara çekelim. Bir saniye. Evet. Yukarı ok tuşuna basılı tut, bırakma. Evet. Toprak ayarı geldi. Şey, derinlik hesabı geldi.
Derinlik.
Gördünüz mü?
Evet.
Bu bize aşağıdaki ölçüyü soruyor. Kaça kaç çizilmiyor. Buradan artıdan ve eksiden düşürüp yükseltirsin. Bizim ölçümüz kaça kaç? Şu an yirmi on gibi bir şey. Doğru mu?
Evet.
Okey ile ne diyor cihaz?
elli iki santim mi?
elli santimde bir metalin olduğunu söylüyor.
Evet.
Hı hı.
Anlaştık mı? Ee, cihaz derinliği de bu şekilde hesap ediyor.
Tamam.
Şimdi tekrar şöyle alayım ben size. Şöyle geçebiliriz. Şimdi e, bu cihazda ana menüyü şöyle bir gezecek olursak, ana menüde e, ne demiştik? Hassasiyet, e, derinlik, e, ışık, ses ve hassasiyet olarak tekrar geliyor.
Derinlik.
Bir de bu cihazda çöplük modülü var. E, çöplük modu da sadece e, ayrımdayken ekrana gelir. O da şöyle gelir. Şu an ayrımda mıyız?
Evet.
Bak. Gördünüz mü? Bunu da artıdan eksiden aktif ya da pasif hale getirirsiniz. Yoğun atık metal yaşam yerlerine denk gelirseniz çöplük modunu kullanabilirsiniz. Ama genel aramada çöplük modu açıkken genel aramada zaten gene görecek.
O çok.
Sadece ayrımdayken görmeyecek. Tamam.
Tamam.
Şimdi bu hassasiyeti nerede kullanırız? Geldiğimiz nokta. Hassasiyet, gittiğin bölgelerde toprak ayarını kontrol edersin. Düzgün, stabil, herhangi bir sıkıntı yok. Fakat cihaz bir parazit alıyor. O zaman o parazitlerden kurtarmak için hassasiyetlerini o parazitler kurtarana kadar düşürürsünüz. Tamam.
Anladım.
Şimdi geldiğimiz nokta çukur içi aramaları. Ufak açılmış dar çukurlar içerisine bobin sokulmaz. Tamam.
Tamam.
Ee, gene yüzeyden kontrol edeceksiniz metalleri. Ondan sonra e, işleminizi gerçekleştireceksiniz. Eğer attığınız toprak içerisinde herhangi bir sinyal yok, yine çukur içerisindeyse o çukurdan o metal çıkana kadar aynı şekilde dışarıdan kontrol edeceksiniz. Bir de çukur içi aramalarında e, çukur sizin içerisine toprak ayarı yapabileceğiniz büyüklükte olacak. İçerisine giren toprak ayarlarımızı yaparız. Ondan sonra hassasiyetimizi düşürürüz. Ondan sonra yine on santim dört parmak standartımızı kullanarak aramamızı gerçekleştiririz. Anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Heh. Toprak ayarında dediğim gibi dikkat edeceğiniz hususlar bunlar. Ee, kayada yaptığımızı toprakta, toprakta yaptığımızı kayada kullanmıyoruz.
Kullanmıyoruz.
Hangi zemin arıyorsak o zemine yapıp devam ediyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Ha, kaya, a, a,
Eğer kayada arayacaksak kaya toprak ayarını yapacağız.
alan kayalıksa kayada yaptık toprak ayarımızı, aradık, işimiz bitti, toprağa geçtik.
Evet.
O zaman toprakta yeniden yapıp devam edeceğiz. Bir de dikkat edeceğiniz husus, derin aramalarda özellikle gittiğiniz bölgelerde buranın toprak yapısıyla on metre ilerinin toprak yapısı bir olmayabilir. Kumludan kile geçebilir. Dolayısıyla siz bunu gözünüzle görmezsiniz ama cihaz bunu algılayacaktır. Burada yapacağın işlem orada toprak ayarını yenilemek olacak. Anladın mı?
Anladım.
Ondan sonra o bölgeyi tekrar arayacaksın.
Bu konuda bana sormak istediğin bir şey var mı İsa?
Şimdi e, yenilemek derken hani
Hepsini anladım abi şu anda.
Evet.
e, demek ki şimdi burayı toprak ayarı yaptık.
Evet.
Gayaya bakacağız. Gayada tekrar mı yapacağız?
Tabii.
Tabii.
Hani gaya tarafını.
Aynen.
Evet, şimdi bak, alan kayalık.
Tamam. Yok.
Kaya, kayada.
Yerden bahsediyoruz. Şu an toprak. Toprağı bıraktık. Gayaya bakacağız. Hani bir de oluyor ya canım hani gayanın içinde.
Ha, tabii tabii kaya yapacaksın.
Ha.
Kaya yapacaksın.
Ha. Tekrar toprak ayarı.
Tabii, yani zemin ayarı diyoruz biz ona.
Zemin. Tamam neyse evet.
Ha, zemin ayarı. Yani zemin, hangi zemin arıyorsan o zemin.
Tamam.
Eğer dere içerisinde arama yapacaksan, zemin suysa suyun üzerinde yapacaksın.
Tamam.
Ee, orada ayarlarını yaptıktan sonra suda işin bittiyse çıktın toprağa, toprakta yapıp devam edeceksin abi.
Tamam kardeş. Tamam. Ha.
Tamam.
Şimdi oldu. Tamam.
Dedektör kullanırken e, dikkat edeceğim hususlardan yüksek gerilim hatlarının altında dedektör açmıyoruz. Maksimum minimum iki yüz, iki yüz metre.
Evet. Onu biliyorum.
Yağmurlu havalarda ana ünite su aldığı için yağmurlu havalarda cihaz e, hasar görebilir.
Aynen.
Yağmurlu havalarda cihazımızı kullanmıyoruz. Bobin özellikle sert cisimlere çarpmaktan imtina ediyoruz.
Evet.
Tamam. Evet değerli arkadaşlar, İsa kardeşimizin de eğitimlerini bitirdik.
Şimdi e, bizim bu aynı zamanda bütün konuştuklarımız
Ee, diğer eğitimlerde inşallah görüşmek üzere diyoruz.